Sadece Kasım ayında, diğer aylar değil, iki yüz elli bir Çorumlu yurttaşımız Covid on dokuzdan hayatını kaybetmiştir.
C H P Çorum Grup Başkan Vekili Tuncay Yılmaz, belediye meclis toplantısında Çorum'un koronavirüs sürecine ilişkin açıklama yaptı. Yılmaz, belediye tarafından yapılan cadde, sokak ve özellikle de saat kulesinin dezenfekte edilmesini ve maske üretimini ele alarak eleştirilerde bulundu. Belediye Başkanı Aşkın'ın pandeminin başlangıcında krizi fırsata çevireceği söylemini diline dolayarak sadece Kasım ayında iki yüz elli bir vatandaşımız hayatını kaybederken belediyemiz yalnızca pazar yerlerinin açılış kapanış saatiyle ilgileniyor. Pandemiyi akılcı ve bilimsel yöntemlerle kontrol altına alma fırsatımız varken bizler fırsatı krize çevirdik dedi. Yılmaz, geçtiğimiz günlerde belediyenin pandemi nedeniyle iş yerlerini kapatan esnafa üç yüz T L yardım vermesini de gündeme taşıdı. Elimizi vicdanımıza koyalım. O para bir işletme sahibine ne katkı sağlayabilir dedi.
İşletmesi kapanan iş yeri sahiplerine üç yüz T L'lik gıda çeki vereceğiz. Şimdi Çorum Belediyesi bin esnafa verse üç yüz milyar eder arkadaşlar. iki yüz esnafa verse altı yüz bin T L eder. Ya şu ellerimizi vicdanlarımıza koyalım. üç yüz T L bir işletme sahibine ne katkı sağlayabilir? İşletme sahibine verdik. E kahvehaneler kapalı. Ocakçıya ne veriyoruz? Garsona ne veriyoruz? Oyun salonları kapalı. Kafeteryalar kapalı. E bir ay önceki mecliste Sayın Başkanımız bütçenin elli dört milyon T L fazla verdiğini söylemişti. Biz bu bütçeyi neden bu şehrin mağdur yurttaşlarına harcama gayreti içerisine girmiyoruz?